Manada adımlar atıldı. Plastik bardak konusuna gelince, plastik bardaklarda kanserojen madde olması mümkün değil. Gelişmiş bütün ülkelerde yaygın olarak kullanılan bu bardaklar bizde de kullanılıyor.
Evet.
Ancak değerli bilim adamımızın yaptığı açıklama, Uzak Doğu ülkelerinde iyi polimerize edilmemiş ham maddeyle üretim yapılırsa ki o tür ürünlerin ülkemize sokulması yasaktır.
Evet, evet.
Ayrıca ülkemizde üretilmekte olan plastik bardaklar mutlaka ve mutlaka Tarım ve Köy İşleri Bakanlığı'ndan izin almak zorundadır.
Evet.
Bu izin verilmeden önce kullanılan ham maddeler analiz ettirilmekte ve sağlığa aykırı en ufak bir durum varsa kesinlikle izin verilmemektedir. Ayrıca üretimi yapan işletmeler denetlenmekte. Bunların tuvaletleri, atık bölümleri üretim bölümlerinden ayrı olarak planlanmakta ve o şekilde üretime izin verilmektedir. Dolayısıyla plastik bardakların köpük olanıyla olmayan arasında tek bir fark, bir tanesi çay içerken elinizi yakmaz. Çünkü ısı geçirgenlik katsayısı daha düşüktür.
Daha düştü. Evet.
Bu nedenle halkımızın böyle bir endişesi olmasın. Ancak bütün çevreciler ve ben aynı zamanda iktisatçıyım. İktisadi açıdan düşündüğümde mutlaka geri kazanmalıyız.
Evet. Bir şey soracağım. Şimdi halkımız merak etmesin dediniz. Şimdi bir sokak röportajları var. Birlikte izleyelim değerli izleyiciler. Ondan sonra Aydın Bey'le kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kestik burada. Şimdi tekrar başlıyoruz.
Hocam bir sokak röportajlarını tekrar anons edebilir misiniz?
Evet, tekrar anons ediyorum. Şimdi halkımızdan bahsettiniz. Evet, merak içerisindeler. Bizim de bununla ilgili sokak röportajlarımız var. Şimdi hep birlikte izledikten sonra kaldığımız yerden devam edelim. Evet, sizlerden aldığımız görüşleri yine sizlere aktarıyoruz. Bakalım neler demişsiniz. Bitti. Tamam. Şimdi tekrardan başlıyoruz.
Evet, dinlediniz diyorsun.
Şimdi. Evet. Evet değerli izleyiciler, sizlerin görüşleri ekrana geldi. Ayrı ayrı yorumlar ve düşünceler var. Aydın Bey'in az evvel söylediği ifadeler çok çarpıcı. Halkımız bu konuda endişe duymasın dedi. Elbette onların da işçileri çalışıyor ve işçi sağlığına da dikkat ediyorlar ve bu konuda da zaten Aydın Bey'le sohbetimize devam ederken plastik fabrikasından da görüntüler ekranlarınıza taşıyacağız ve oradaki çalışmaların nasıl olduğunu hep birlikte göreceğiz. Evet, özellikle ben Aydın Bey, siz işçi çalıştırırken yani mesela bu sağlık konusunda onlara nasıl dikkat ediliyor, nasıl önlem alınıyor?
Az önce ifade ettiğim gibi bu konuda bizim uymamız gereken kurallar belirlenmiş.
Evet.
6 ayda bir tüm çalışanlarımız devletin akredite bulduğu resmi kurumlarda portör muayenesinden geçirilir.
Çok güzel.
Kesinlikle Çalışma esnasında el değmeden üretim yapılır. Ne var ki az önce röportajlarda da izledik. Halkımız duyumlarla bilgilenmiş, ona göre görüş sahibi olmuş.
Hareket, evet, tabii.
Oysa sıcak içecekte monomer dediğimiz molekülün küçük parçacıklarına ayrıldığını söylediğimiz bu plastik tesislerimizde de görüldüğü gibi 200-300 derece ısıyla üretiliyor. Şayet bir ayrışma ortaya çıkacak olsa o noktada ayrışır ve bu bardak üretilemez.
Evet.
Dolayısıyla az önce de ifade ettiğim gibi layıkıyla üretilmiş ve olması gerektiği gibi denetlenmiş, olması gerektiği gibi denetlenerek üretilmekte olan plastik bardakların en ufak bir zararı olamaz, olmamalıdır. Bütün Amerika'da, Batı ülkelerinde de kullanılmaktadır.
Bir şey daha soracağım. Yani sadece plastik bardaklar değil. Bunlar tabak, çatal, bıçak falan olarak da kullanılıyor. Ve özellikle piknikçiler çok fazla rağbet ediyor biliyorsunuz. Onlar da aynı kategoride mi?
Evet, aynı kategoridedir ve sağlığa en ufak zararı yok, çevreye de zararı yok fakat benim gözümü rahatsız ediyor. Çevrede yok olmadığı için bozunarak toprağa, suya karışmıyor.
Evet.
Fakat gözüme batıyor.
Evet. Çok kötü.
Esasen ekonomik de bir değeri var bunların.
Evet, toplanabilir yani.
Son yıllarda kendiliğinden oluşan bir sektör oldu. Kocaman bir takım çuvallarla bir takım vatandaşlarımız dolaşıp çöplerden bunları toplayıp ayrıştırıp ekonomiye geri kazandırıyorlar.
Evet. Topluyorlar. Evet.
Aslında onlara madalya verilmeli, onlar örgütlenmeli.
Evet.
Bu nedenle yeni çıkan ambalaj atıkları 1.1.2005'te yürürlüğe giren ambalaj ve ambalaj atıkları geri toplama yönetmeliği kapsamında yerel yönetimlerimiz, mahalli idarelerimiz mutlaka bu konuda çalışma yapmalı. O tür toplama yapan insanları örgütlemeli, onları teşvik etmeli.
Teşvik etmeli. Çok güzel.
Böylelikle hem ülke ekonomisine azımsanmayacak.
Tekrar geri kazanım.
Çünkü netice itibariyle bu bir petrol yan ürünüdür.
Evet.
Bunların çevreye çok da yararı vardır.
Evet.
Şöyle ki biz metal ya da cam bir bardak kullanacak olsak onun üretimi için sarf edilecek enerji, nakliyesindeki masraf, kullandıktan sonra temizlenmesi esnasında kullanılan deterjan, su, yakıt ve bunların tekrar denizlerimize, akarsularımıza dönüşü, o <clears throat> kirli suların bütün bunları önlüyor.
Evet.
Tek kullanımlık bardak.
Evet. Evet.
Ne var ki bunu kullandıktan sonra yeniden değerlendirmek amacıyla toplanılması için Etrafa saçmamalıyız.
Bizim bir ricamız var Plastik Sanayicileri Derneği'nden. Ayrıca da tüketiciye de bu bilinci vermek lazım. Çünkü tüketici denize atıyor, efendim nehire atıyor, ormana atıyor, bırakıp gidiyor. Ve bu tabii ki denize çok yoğun olarak karışıyor. Ağlara takılıyor, balıklar yutuyor. Yani son derece kötü. Bence bu konuda size de çok iş düşüyor sanıyorum.
Haklısınız. O tür sorumsuz davranışlar aslında sağlığımıza, çevremize, ekonomimize de sekte vurmaktadır. Mutlaka halkımızı bilinçlendirmeyiz. Yani nasıl ki ormanda ateş yakıp söndürmeden gitmek bir tehdit ise bir plastik parçayla götürüp toplanması mümkün olmayan denizin dibine atmak bir tehdittir.
Evet. Evet. Peki programımızın sonuna yaklaştık. Son olarak tüketicilere neler söyleyeceksiniz?
Tüketicilerimiz özellikle sadece plastik değil, bütün atık malzemelerini
Evet. Bana vermeyin ya. Şimdi bu sende kalsın, dur. Biz devam edelim abi. Sonra kalkışta yaparız.
ben profesyonel kartımı vereyim.
Tamam. Programın sonuna geldik. Programın sonuna geldik. Evet. Hazır mı? Tamam. Aydın Bey, iyi ki katıldınız. Halkımız bilgilendi biraz. Bu konuda programın sonuna geldik. Çok güzel şeyler gördük. Şimdi son olarak tüketicilere neler söylersiniz?
Geçtiğimiz yıllarda ormanlarda ateş yakıp söndürmeden ayrılan vatandaşlarımız vardı.
Ya.
Bu konuda sanıyorum oldukça bilinçlendik. Benzer şekilde kullandığımız malzemeleri çevreye saçmamayı, sadece plastik olarak değil, her türlü atığımızı geri toplanabilir şekilde, çevreye zarar vermeyecek şekilde <clears throat> biriktirmeyi öğrenmeliyiz. Bu hem ekonomimiz için hem sağlığımız için vazgeçilmez bir gerek bence.
Evet, çok doğru. Evet. Pek çok şey için bu önemli.
Evet, evet. Zaten 1.1.2005'te yürürlüğe giren ambalaj ve ambalaj atıkları yönetmeliği yerel yönetimlere de evlerden, sitelerden ve toplu yaşam yerlerinden, alışveriş merkezlerinden bu atıkların ayrı ayrı toplanması ile ilgili tedbirler almasını öngörüyor, hatta emrediyor.
Evet. Evet değerli izleyiciler, yine bir programımızın sonuna geldik. Sizlerden gelen istek üzere, öneri üzerine konuğumuz Plastik Sanayicileri Derneği Yönetim Kurulu Üyesi Aydın Ağaoğlu bizi bilgilendirdiler. Yeniden gelecek hafta değişik konu ve konuklarla birlikte karşınızda olacağız. Ama bizi izlemeye devam edin. Önerilerinizi maille ve telefonlarla bize iletmeye devam edin. Hepiniz sağlıcakla kalın.
Tamam.
Tamam hocam. Hocam bir de plastik bardaktan bir görüntü alabilir miyiz? Şöyle tutarken.
Şöyle.
Ben de şöyle alayım.
Şöyle yapalım.
İkisine zoom yapacak sanıyorum. Şu da gözüksün şurada. <clears throat> Sesim kötü. Hafta başı açılır.
Yok şimdi sen şey de yapacaksın ya, fabrikada da biraz bir şeyler alacaklar.
Hı
Ben stüdyo yapıyorum ya devamlı. Stüdyodan sunular. Şimdi mesela daha evvelki sunularım var. Onların şimdi şeyini çekeceğim burada. Anonslarını.
hı.
Birkaç tane program var. Tamam değil mi?
Bir saniye hocam. Mikrofonu ben görüntü alalım. Hocam siz bardağı burada tutarken. Evet. Siz o tarafa buyurun. Evet.
Tamam, ben çıkarttım zaten mikrofonu. Aydın Bey'i yolcu edip hocamızı alacağız. Ondan sonra
Tamam hocam. Teşekkür.